Eski sevgilini geri kazanmakla ilgili sana bir garanti veriyorum. Bunun nasıl bir garanti olduğunu öğrenmek istiyorsan bu videoyu sonuna kadar izle. Bunu da söyledikten sonra bu videonun altındaki abone ol butonuna tıkla, yanındaki zile bas. Çünkü bu şekilde eski sevgilini en hızlı, en garantili şekilde geri kazanabilir ve en son yayınladığım videoları direkt izleme imkanını elde edebilirsin. Evet, eski sevgilini geri kazanmak istiyorsun biliyorum ve eski sevgilinle ilgili bir garanti bekliyorsun. Yani seninle gerçekten ciddi anlamda bir koçlukta çalışırsam bana bunun garantisini verebilir misin diyen birçok insan bana döndü ve bunun yanıtını vermek istiyorum. Eski sevgilini geri kazanma garantisini ne ben ne herhangi birisi sana veremez. Bu çok büyük bir yanılgı olur. Çünkü eski sevgilini geri kazanma garantisini sana verebilmem için senin eski sevgilinin zihnine girip onu ikna etmem ve onu geri çevirmem gerekir. Ve bunu yapacak güç hiç kimsenin elinde yok. Yani kimse başka bir insanın kafasına girip zorla onu geri getiremez. Ve bunun garantisini de vermek bana göre büyük bir saçmalık. Peki neyin garantisini verebilirim sana? Eğer eski sevgiliyi geri kazanmakla ilgili en iyi önerilerimi, en bildiğim en detaylı gerçekleri öğrenmek istiyorsan veya bildiğim en iyi bilgileri almak istiyorsan sana bunları vereceğimin garantisini verebilirim. Ve onu geri kazanma ihtimalini en yükseklere taşıma garantisini de verebilirim eğer dediklerimi uygularsan. Ama onu %100 geri kazanma garantisini veremem. Büyük bir saçmalık olur. Ve ben böyle bir saçmalığın için açıkçası girmek istemem. Dolayısıyla ben kimseye %100 garantili yolu demiyorum. En garantili yolu söylüyorum. Hani onu kazanmakla ilgili. Çünkü gerçekten %100 bir garanti hayatta hiçbir alanda yok. Yani bir dahaki saniyenin bile bir garantisi yok. Dolayısıyla eğer böyle bir gerçeklik varsa hayatımızda eski sevgili geri kazanmanın da %100 bir garantisi yok. Olmasını istiyorsun belki içten içe. Keşke bana garanti verebilse de bana kesin %100 hemen böyle işte 10 dakika sonra eski sevgilimi direkt bana veya hemen şu anda bir sihirli değnek dokunsa da belki eski sevgilimi bana direkt geri getirse diye belki düşünüyorsun. Ama eski sevgiliyi geri kazanma böyle işte bir iki dokunuşla, bir sihirli değnekle sana dokunup geri olacak bir şey değil. Dolayısıyla burada yapılması gereken iç disiplini, gerçekten ciddi bir çalışma, dönüşme, şu ana kadar yaptığın hataları yapmama ve bundan sonra doğru hamleleri de yapabilmekten mütevellit olan bir şeydir eski sevgiliyi geri kazanma. Eski sevgiliyi geri kazanmayı neden bu kadar iddialı bir şekilde konuşuyorum böyle bir şey var diye? Çünkü geçenlerde söyledim, 10 kişiden en azından 7'si eski sevgilisine tekrar şans vermeyi düşünüyor. Ve dolayısıyla şu anda her iki çiftten bir tanesi Daha önce kavga edip tekrar barışmış çiftler. Dolayısıyla bunlar bile eğer birbirlerini tekrar bulduysa senin de eski sevgilini geri kazanma ihtimalini yükseltmen o kadar da imkansız bir şey değil düşündüğün gibi. Evet, bu bağlamda hiç nasıl davranacağımı bilmiyorum. Kafamın içinde bin büyük soru işaretleri var. Tıkandım, ne yapacağımı bilmiyorum ve ciddi anlamda profesyonel bir desteğe ihtiyacım var diyorsan, profesyonel diyorum çünkü gerçekten belirli bir tecrübemi artık bu işin içinde bulabilirsin benimle çalışırsan. Ve yüzlerce insanla da görüştüm. Başarı hikayelerimle tescilli. Gerçekten bu konuyla ilgili bilgilerim var. Dolayısıyla boşa konuşmuyorum. Yani sana sonuç verdireceğimi düşünüyorum. Bu sonuç onu geri kazanma ihtimalini en yükseklere taşımak. Yani bugün %10 şansın varsa bunu %30, 40, 50, bazı durumlarda %90'ı nasıl çıkartabiliriz? Bunun ciddi anlamda gerekli hamlelerini nasıl yapabilirsin? Bunlarla ilgili benden bilgiler alabilirsin ve benim çalışmalarım var. Arka tarafta bir sistematik olarak bir kursum var. Beraber benimle birebir çalışmanın da imkanı olabileceği. Dolayısıyla bu alanda 15 dakikalık ücretsiz bir görüşmede ilk etapta benimle görüşmek istiyorsan bir yol göstergesi, ne yapabilirsin, bundan sonraki planın ne olması gerekiyor şeklinde. Eğer bunu istiyorsan hemen acilen aşağıdaki linke tıklayarak bana WhatsApp üzerinden yaz. Hemen baştan belirteyim, ben bu tip görüşmeleri herkesle maalesef yapamıyorum. Gerçekten ciddi anlamda benimle çalışma niyeti olan en azından insanlarla yapıyorum. Dolayısıyla ciddi anlamda bir çalışma niyetin varsa veya en azından hani ne olduğunu öğrenmek istiyorsan ve hani çalışma niyetin varsa içinde, o zaman bana şimdi WhatsApp üzerinden dön diyorum. Bu videoyu beğendiysen beğen butonuna bas. Teşekkür ediyorum ilgine. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Ben Sinan Altıntaş. Kendine iyi bak.